Hasan Usta Kebap sunar. Yepyeni bir Dijitalmod programında karşınızdayız. Bugünkü konuğum namı değer Berrak Berro. Evet, hemen bekletmeden hoş geldin Berrak.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen?
Sağ ol, ben de çok iyiyim. Bir seni senden dinleyelim önce.
Evet, beni bir influencer olarak çağırdın tabii programına.
Aslında ben arkadaşım olarak çağırdım en başta.
Ay teşekkür ederim. Çok sağ ol. Senelerdir tanışıyoruz bu camianın içinde. Şöyle, ismim Berrak Tangülü. Esasında Yıldız Teknik Ekonomi mezunuyum. Yani aslında bir iktisatçıyım teknik olarak ama hiçbir zaman işimi yapmadım. Aile şirketimizin başındaydım bir dönem. Ondan sonra kendi işimi kurdum. Kozmetik ithalatı yaptım. Ama sosyal medya olduğundan beri aktif olarak bir sosyal medya kullanıcısı ve daha sonra aktif paylaşımlarımla bu hale gelen bir influencer oldum. Yeme, içme, seyahat üzerine daha
Ya dur, ayrıntılara girmeden önce bir hesabını bir anlatalım bence. Berrak Berro kaç takipçide şu anda?
170K takipçisi var. Tabii organik takipçi yani satın almalar olmadı.
Evet, biliyorum.
<laughs>
<laughs> Bu önemli bir ayrıntı ama gerçekten, çünkü ben zaten konuklarımı seçerken de dostlarımı çağırırken de artık o kadar filtreleyebiliyorum ki senin, yani bu hesabın doğduğu günden beri tanışıyoruz.
Evet. Evet.
Bu sürecin hepsine hakimim neredeyse.
Doğru.
Gerçekten %100 organik.
Hı hı.
Çok fazla fake var artık maalesef.
Hı hı.
Onun için hesabın müthiş bir hesap. YouTube'da ne durumdayız?
YouTube'da vallahi takipçi sayımı şu an bilmiyorum ama <laughs> ben YouTube'u da biraz daha zevk için yapan bir insanım. Yani daha detaylı restoran deneyimlerimi ve seyahat deneyimlerimi paylaştığım bilgi içerikli videolar paylaşıyorum açıkçası.
Bir YouTube hesabı. Yo, bence yani YouTube'un her geçen gün güçleniyor gibi görüyorum ben hatta hani çok değişik bir mecra.
Evet. Belli olmuyor. YouTube değişik bir mecra. Evet.
Onu ayrıca konuşuruz.
Bazı şeyler çok izleniyor, bazısı beklediğin kadar izlenmiyor ama sonuç olarak ben sadece paylaşmak için yapıyorum bu işi yani.
Ya süper. Ya ben şimdi şey merak ediyorum Berrak. Hikayen aslında nasıl başladı? Yani dedin ya az önce kozmetik sektöründeydim şeklinde.
Hı hı. Evet.
Bence ben oradan bir başlayalım aslında. Ben onu merak ediyorum.
Evet.
Ne iş yaptın da sen buralara geldik sonra?
Şöyle ben ezelinden beri yani çocukluğumdan beri yemeği, içmeyi, gezmeyi, yani yurt dışında, aynı zamanda Türkiye'de, değişik destinasyonlarda farklı yerleri keşfetmeyi seven biri oldum. Ve aynı zamanda bunu da dostlarımla, eşim, dostum, arkadaşlarımla, çevremle de paylaşmayı seven birisi oldum. Tabii o zaman sosyal medya yoktu hayatımızda. Telefonla, yazarak, listeleyerek yapardık bu işleri.
Yazık.
2012'de Instagram herhalde açıldı, girdi Türkiye'ye.
Girdi Türkiye'ye.
2012'de ben Instagram hesabımı açtım. Yavaş yavaş buradan bu şekilde ilerledim. Aktarımlarımı artık oraya koymaya başladım. Sonra Kenan Erçetingöz, Gece.com, Gecemekan.com biliyorsunuzdur bu yayın kuruluşlarının kurucusu.
Evet.
Onunla bir işbirliğimiz oldu.
Yemek yazarlığı yapmaya başladım. Lezzet yazarlığı yapmaya başladım.
Bayağı bir orada yazdın.
Evet, 5-6 sene en az yazmışımdır yani.
Yani hiç. Ve orada yazarken gezdin, öyle hatırlıyorum.
Evet, tabii bütün mekanları tüm Türkiye'deki aynen.
Hem de tüm Türkiye'yi neredeyse yani gece hayatına önem veren, hatta gece hayatı demeyelim bence, hani gastronomiye önem veren, hatta belki de ilk yazarlardansın diyebiliriz sanki.
Onlar da hem gece hem restoran aynen. Gastronomi açısından tabii. Evet doğru. Evet doğru.
Sonra başka bir iki yerle daha yazdın diye.
Hürriyet.com.tr'de yazarlık yaptım.
Doğru değil mi?
Skylife'da yazdım. Türk Hava Yolları'nın dergisi. Çeşitli röportajlarım oldu, yazılarım çıktı orada.
Peki gerçek mesleğinden nasıl koptun?
Gerçek mesleğim sadece hani o zaman bizim dönemimizde biz 90'lar çocuğuyuz, genciyiz yani.
Evet.
O zamanlar iktisat ve işletme modası vardı. Bir şey okuyacaksan <laughs> onu okuyordun.
Hepimizin. Havalı bir mesleğin olsun, iktisat ol.
Evet, ben de Yıldız Teknik Ekonomi hoşuma gitti, kazandım. Ondan sonra işte öyle hayatın her alanında var aslında iktisat yani.
Ama ekonomiyle ilgili bir tabii ki her zaman var ama hani birazcık bence ilk o kozmetik işinden bir bahsedip sonra dijitale nasıl geçtiğini merak ediyorum.
Hı hı. Evet. Şimdi kozmetik bizim aile işimizde.
Hı hı.
Pineapple makyaj malzemelerinin üreticisiyiz biz.
Devam mı o iş peki hala?
Devam ediyor abim başında şu anda.
Ha, süper.
Onun dışında ben kendim de bir kozmetik işi yaptım. Ben tüccar bir aileden geldiğimiz için ticaret hayatımızın her alanında var. Ama daha sonra artık bu benim zevk için yaptığım bir şeydi. Bu sosyal medya güçlendikçe Gece.com'daki yazarlığımın da vermiş olduğu o şeyle, yoğunlukla sosyal medya hesabım da güçlendikçe bu iş artık daha geniş kitlelere yayılan, daha ciddiye aldığım bir işe dönüştü.
Hı hı.
Ama iş derken dediğim gibi hayat tarzımı ben Instagram'a, YouTube'a, sosyal medyaya yansıtan bir insanım açıkçası.
Aslında orada sensin, rol yapmıyorsun.
Evet, evet, aynen öyle. Doğallık, samimiyet ön planda. Kaliteli işler ön planda.
Çok iyi. Peki dijital trendlerden şu anda hoşuna giden neler var ya da neleri takip ediyorsun?
Dijital trendlerden en hoşuma giden bugüne kadar e-ticaret artı internet bankacılığı. Çünkü hayatımızı en kolaylaştıran şeyler. Bunlara bayılıyorum.
Değil mi? Eskiden sıra bekliyorduk saatlerce, bankaya gitmesi çok zordu.
Evet, aynen. Tabii.
Alışveriş de eskiden zormuş değil mi?
Çok zordu. Şimdi mesela hiçbir dükkan dükkan gezmeden, tek tek fiyatları araştırma gereği hissetmeden bir ekran tuşuna basarak hepsini üst üste yan yana görüyoruz. En optimum faydayı sağlayabiliyoruz alışveriş yaparken mesela.
Karşılaştırmayı yapıyorsun ve eve teslim.
Evet. Aynen, evet teslim. Hiçbir yere gitmene de gerek yok. O maliyetten de kurtuluyorsun. O zaman maliyetinden de kurtuluyorsun. Çok iyi bir şey bence.
Ya e-ticarette bir tek ben şuna karşıyım demeyeyim de bizim tüketicimizde şey var, hemen elde edeyim isteği var.
Evet.
Orada o kargo süreleri, teslim süreleri belki birazcık sıkıntı olabilir.
Aha. Doğru.
Ama bence ona da alıştık ve zaten şu anda bunu da hızlandırılmış haline getirdi.
Aha.
Bir iki pazar yeri.
Evet.
Anında teslimat yapıyor, aynı gün teslimat falan yapıyor.
Evet.
Bence gidişatımız herhalde e-ticarete doğru gidecek. Var mı senin böyle bir projen?
Gidecek. E-ticaret aslında her zaman istediğim, yapmayı düşündüğüm bir şey de daha hala kafamda bir fikir oluşup da buna başlamadım açıkçası.
Yani
Ama fikirlerim de var, düşüncelerim de var.
buradan şeye bağlamak istiyorum çünkü dijitali hayatın içine ne kadar katıyorsun artık?
Evet.
Çünkü sen zaten aslında yaşadığın hayatı paylaşıyorsun. Hani bence gerçek influencer sensin.
Aynen.
Çünkü kimisi başka işlerle uğraşıp buradaki hayatı başka oluyor.
Meslek edinip bu işlere giriyor. Evet.
Evet ama sendeki o değil. Sen hani ben seni de tanıdığım için gerçekten sen Karadeniz'e gezmeye gidiyorsun ve gezdiğin sırada da nerede ne yenir, ne içilir, hangi otelde kalınmalı ya da nerede kalınmamalı.
Aha. Evet. Evet.
Hani iyi yanlarını da çok güzel anlatıyorsun, kötü yanlarını da anlatıyorsun ve bunu tamamen kendin finanse ediyorsun.
Evet.
Bu da çok önemli bir ayrıntı bu sektörde.
Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı yani şu çok önemli. Geri dönüşler diyorum ben buna ama sana bir sürü yazan oluyordur, çağıran oluyordur.
Doğru. Evet.
Bunlardaki istek, arzular ne oluyor? Yani sipariş geliyor mu ya da bize de gel, bize de gel diyen oluyor mu?
<chuckles> Tabii çok oluyor. Şimdi DM kutumu açsam bir sürü sana gösterebilirim.
Bunları nasıl yönetiyorsun? Tahmin edebiliyorum.
Yani çok fazla. Şimdi takipçilerimle her zaman samimi bir ilişki kurdum ben.
Elinden gel. Ben onu görüyorum yorumlarda.
Yazılarım hep uzundur. Deneme yazıları da paylaşırım. Hayata dair yazılar da paylaşırım. Detaylı bilgilendirici içerikler veririm. Bir şehre gittiysem hem gastronomisine hem kültürel açıdan nereler gezilmesi gerekiyor o noktaları, kalınabilecek otelleri. Her şeyi full komple böyle <chuckles> paylaştığım için hoşlarına gidiyor. Ekstra sorular da geliyor.
Bir de senin takipçilerine böyle güzel bir iki terimlerin de var.
Ve yıkaling.
Böyle <laughs> gibi gibi ama onlar
<chuckles> Evet. Foodie'lerim.
dile pelesenk oldu mu denir.
Aynen, doğru.
Hani ben onu birinden duyduğum zaman şey diyorum. Sen de mi Berrak'ı takip ediyorsun diyorum.
<chuckles>
Aa evet deyip hemen şey yapıyorlar. Bunları da oturtmak bence çok iyi bir markalaşma.
Evet, evet. O da doğal sürecinde oluştu aslında. Bilerek yapılmış bir şey değildi. Keşke ama diyorum yani profesyonel bir el olsaydı da beni hep yönlendirseydi belki daha iyi yerlerde olabilirdi bu işler ama bilmiyorum ki.
Bence bundan daha profesyoneli olamazdı.
Doğal akışı iyidir.
Çünkü senin kitlen sana yorum yapan, senden bir şey bekleyen bir kitle var. Ve dedim ya ben dışarıda senin o kelimelerini duyuyorum.
Aha.
Söz, hani, evet, hani cümle içinde duyuyorum böyle.
Ya gerçekten ne güzel.
Hani yazarken de değil.
<chuckles> Ben de duyuyorum bazen.
Ben diyorum ki aa sen de mi Berrakçısın falan diyorum böyle.
<chuckles>
Ya da Berrak şuraya gitmiş işte foodie'ler biz de oraya gideceğiz falan deyip böyle çok güzel kelimeler kazandırdın bizlere.
Evet, gidiyorlar gerçekten insanlar.
Yani evet bu gelen mesajları nasıl yapabiliyorsun? Yani yetişiyorsun değil mi?
Yetişiyorum. Başından beri yetişiyordum. Biraz geç olsa da yine mutlaka yetişiyorum yani.
Evet, herkese dönüyorsun.
Tabii ki dönüyorum.
Peki her geldiğini nasıl filtre ediyorsun? Yani herkes davet ediyor seni diye tahmin ediyorum. Gittiğin bir şehirde.
Bakıyorum, araştırıyorum, her yere gitmiyorum yani tabii. Gitsem de mesela beğenmezsem onu da paylaşmıyorum açıkçası tabii ki.
Yani bu da önemli bir ayrıntı.
Sadece güzel yerleri paylaşıyorum, beğendiğim yerleri paylaşıyorum. Onun dışında hani beğenmediğim yeri paylaşmıyorum açıkçası yani.
Bir de şehir tanıtımları yapıyorsun. Ben buna sosyal proje diyorum.
Evet. Sosyal proje gibi, evet.
Çünkü hani belediyeler çağırıyor ya da oradaki şehrin önde gelen markaları, yöresel lezzetleri seni çağırıyor.
Evet. Aynen. Evet.
Bu bir sosyal proje bence.
Hı hı.
Burada hani en sevdiğin şehirden mi başlayayım ya da nerelere gittin? Hani
Aslında Türkiye'nin her şehrini seviyorum biliyor musun? Yani gerçekten hepsinin farklı farklı değerleri, güzellikleri var. Yani asla ayıramam ama mesela Rize'yi ayrı severim. Mesela Afyon'u çok severim. En son herhalde en çok tanıttığım yerlerden bir tanesi de Afyon.
evet.
Gittiğimizde gastronomi noktalarını tek tek anlatıyoruz. Otelleri tek tek tanıtıyoruz ki orada daha çok termal oteller biliyorsun ön plana çıkıyor.
Bu tarz yani gezilecek yerler, görülecek yerler derken yine bir paket oluşuyor orada.
Bak.
Hepsini vermiş oluyorsun.
Peki takipçilerine ya da izleyenlerimize şu şehre giderseniz çok içerik çıkartabilirsiniz diyebileceğim bir şey var mı?
Gaziantep net yani.
Tabii ki o Antep ayrı bir...
Antep, sen de Anteplisin zaten.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok şanslıyım.
Urfa var, Rize. Rize'yi çok beğeniyorum ben. Karadeniz'de en çok beğendiğim yer Rize. Artvin'de de güzel yerler var ama Rize önde gider yani.
Ya çok iyi fotoğraf da çekiyorsun. Hani burada şey de önemli.
Evet, teşekkür ederim.
Nereden fotoğraf çıkartırız?
Fotoğrafçılık eğitimi aldım çünkü. Çok eskide bir de o var. İtalya'da da devam ettirdim hatta eğitimimi. Ama fotoğraf makinesi kullanmıyorum artık. Bir de o var yani. Çünkü hayatımız çok hızlandı. Artık her şeyi hızlı yapmamız lazım. Bu telefonlarla pratik bir şekilde tık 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 hemen hallediyoruz.
Ya bence ben all in one diyorum artık. Hani eskiden gerçekten sırt çantasıyla gezerdik.
Aha, evet. Aynen.
Makinası, ses kayıt cihazı, aklına bir sürü şey vardı.
Bir sürü şey.
Şu anda artık her şey şu. Ve hepimiz muhabir olduk şu anda.
Küçücük telefona sığıyor.
Hepimiz yazar olduk.
Evet. Aynen.
İşte bunu düzgün kullananlar ise ön plana çıktı.
Evet, doğru. Kaliteyi ön plana alanlar yükseldi.
Ya biraz da şeyden bahsetmek istiyorum. Blog yazıyorsun aslında. Aslında sen ön başta blog, web sayfanı çok daha erken açtın mı yoksa Instagram'la beraber mi açmıştın?
Blog yazıyordum, evet. Evet, ilk başta sanırım Instagram'la beraber oldu.
Çünkü sen daha çok yazıyordun.
Berrakmekanlarda.com. Evet.
Berrakmekanlarda.com'da bayağı yazıyordun. Hala aktif yazıyor musun orada yoksa Instagram'a mı kaydın?
Aynen. Tabii oraya hala içerik üretiyorum. Ama en çok Instagram'da. Çünkü en çok etki Instagram'da. Benim kitlem Instagram'da. Mesela YouTube'dan ziyade, blog'dan ziyade en çok bende Instagram etkileşimim yüksek.
Onu da soracağım.
O yüzden oraya daha ağırlık veriyorum açıkçası. Ama oraya yazdıklarım zaten blog yazısı gibi. Kocaman kocaman, upuzun yazılar, çok detaylı, çok içerik yazıları var.
Evet. Ama ben okunduğunu şuradan anlıyorum, alta gelen yorumlardan. Baştan sona okunuyor senin içeriğin.
Evet, yorum geliyor. Evet, aynen.
Yani hani ben çoğu içerikte sıkılıyorum.
Hı hı.
Hani mesela bir yere kadar okuyup şey yapmıyorum ama sen o kadar akıcı anlatıyorsun ki onu.
Hı hı. Evet. Ha, anlatım dilimi seviyorlar. Teşekkür ederim sen de böyle söylediğin için.
<chuckles> Ya peki gençlere ya da senin gibi olmak isteyen arkadaşlarımız var.
Evet.
Yani şu anda onlara neler önerebilirsin? Ne yapsınlar ya da ne yapmasınlar diyelim yani.
Ya birincisi sevdikleri işi yapsınlar. İkincisi doğallık, samimiyet her zaman kazandırır. Yenilikleri kovalamak lazım tabii. İçerik üretmek lazım böyle bir iş yapmak istiyorsa insanlar. Ve kaliteyi ön plana almalılar. Her işte kaliteli olması gerekiyor yani. Her şeyi kaliteli yapsalar bence sıyrılırlar.
Yeter diyorsun.
Evet. Yetmez tabii de şimdi ben en önde gelen <laughs> konuları söyledim.
<chuckles>
<laughs>
Peki Berrak Berro'nun hesabın artık o bir marka çünkü bizim için.
Evet.
Başka projeleri var mı? Yani bizi bekleyen bir girişimi.
Başka proje. Sürprizler bilmiyorum, olabilir. Ben de bilmiyorum.
<chuckles> İpucu diyorum.
İşte ben spontane gidiyorum ya. İşte başından beri de bu işler böyle spontane oldu ya.
Hı hı.
Hani ben bir blogger olayım diye blogger olmadım yani.
Evet.
O böyle geldi gitti. Biz bir de o zaman bizim zamanımızda yani daha bloggerlık hiçbir şey bilmiyorduk. Ben de bilmiyordum açıkçası. Yaptığım işin bu iş olduğunu da bilmiyordum. Ama aynen bu şekilde yapıyordum.
Şimdi o yüzden şimdi bir şey söylemiyorum. <laughs> Ama tabii ki de bazı projeler, planlar var. Netleşince hepsini söyleriz.
Ama şunu çok net hatırlıyorum gerçekten. Siz 3-4 tane arkadaştınız. Kimse yoktu. Yani Instagram'da mekan paylaşmak, bir yere gezmek, bunları lanse etmek gerçekten yoktu.
Evet, doğru. Evet. Anlatımı
Anlatımı hiç yoktu. Günümüzde şu anda çok fazla blogger dediğimiz ya da çok fazla paylaşan arkadaşlar var.
var, evet. Ama içerikleri işte üretemiyorlar. Onların da öyle bir sıkıntısı var.
Heh. Kaliteli içerik içinde bir iki ipucu versene.
Evet. Bütün detaylarıyla fazla sıkmadan. Yani bu yazıyla alakalı bir şey. Bilmiyorum ki yani editör yeteneği, aynen.
Biraz editör yeteneği olmak gerekiyor o zaman.
Editörlükten geldiğim için ben de belki ondan.
Yani işte belki
Bir de biraz Allah vergisi bir yetenek mi diyelim, ne diyelim. Yani yazı yazmak da herkes kendini bir şekilde ifade edebiliyor. Bazısı güzel şarkı söylüyor, bazısı güzel ne bileyim ben yazı yazıyor. Bazısı güzel resim çiziyor. İşte ben de güzel anlatım yeteneğimi ve fotoğrafçılığı da birleştirerek bunu kullandım yani. Bu içeriklerimi bu şekilde kullanmaya başladım.
ya, yani gerçekten tebrik ediyorum. Bence sen dijital dünyada iyi bir örneksin. Hani diyorum ya sana, başladığın noktadan buraya kadarki süreçte kaliteni hiç bozmadın. İçerik, şu bende çok önemli. Takip ettiğim insanlarda takipçi kazanmak için her şeyden koyayım.
Evet.
Ondan da alalım, bundan da alalım, şunu da paylaşayım, bunu da paylaşayım şeklinde ama bir mottosu yok bence.
Hı hı. Deniyor.
Sendeki motto belli. Hani kaliteli mekan, kaliteli seyahat ve o seyahat sırasında bak şuraları da görün gibiydi.
Evet. Kendime iş çıkartıyorum yani aslında. <laughs> Durduk yerde. Keyfine baksana yani biraz. <laughs>
<laughs> Ama işte bence topluma müthiş bir faydası oldu. Yani ben en çok okunan ya da en çok izlenen bloglardan biri olduğuna eminim. Takip edilenlerden biri olduğuna eminim. Eline sağlık. Yani bu dünyada bu dijitalleşmeyle bize kazandırdığın şeyler için de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Yani programa katıldığın için de çok teşekkür ediyorum.
Davet ettiğin için ben de teşekkür ediyorum Doğukan.
Ne demek? Söylemek istediğin bir şeyler var mı başka?
Başka bir şey yok. Sana bırakıyorum artık. <laughs>
<laughs> Çok sağ ol. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Evet, çok keyifli ve samimi bir sohbet gerçekleştirdik. Namı değer Berrak Berro'yla, Berrak'la. Kendisine hepiniz huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. Yepyeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ustadan lezzet, gönülden hizmet. Hasan Usta Kebap sundu.